Müminin görevi varlıkta şımarmamak, yoklukta ise sabretmektir.
Erdoğan, Cenab-ı Allah sarayı varlıkla, milleti yoklukla mı sınıyor? Cenab-ı Allah bu kadar adaletsiz değil. Adaletsiz olan sensin. Milletin parasını, devletin bütçesini çarçur eden sensin. Hani bir atasözü var. Ele verir talkını, kendi yutar salkımı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu veciz konuşmasını Recep Tayyip Erdoğan'ın dinlemesi lazım. Bunların ne kadarına riayet edip ettiğini kontrol etmesi lazım.
Laflar güzel. Camilerde de çok güzel şeyler söyleniyor hep. Ama ayakkabısını alıp camiden çıkan insan camide söyleneni unutursa onun hiçbir faydası olmuyor.
Hoş, lütfun da hoş diyerek acıyı bal eyleyendir.
Erdoğan, sen saraylarına saray katarken uçanı, yüzeni, kışlığı, yazlığı, varaklı sandalyelerde poz verirken çöp konteynerinden ekmek arayan insanın haliyle neden dertlenmezsin?
Sayın Cumhurbaşkanı bu sözleri biz söyledik saysın, kendini muhasebe etsin. Ya bu söylediklerinizi yapıyor olsaydınız biz size muhalefet etmek yerine dua ediyor olurduk.
20 tane özel uçak olmazsa rahat edemiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kadar lüks bir uçağa binmeden kendi büyüklüğümüzü başkalarına ispat edemeyiz.
Bizim inancımızda dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersek yarın ruzi mahşerde onu biçeriz.
Bir ambulans şoförünün aylık performans ücreti nedir biliyor musun? Kimse şok olmasın. 7 lira 24 kuruş. Erdoğan yakın çevresindeki herkese 3 maaş alacak pozisyonu sağlamış. Ayıp. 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 Ambulans şoförüne 7 lira 24 kuruş veren devlet olmaz olsun.
Eğitim yeni bir düzene oturtulmak mecburiyetinde. Senin Çanakkale köprün bunu engelliyor, engelliyor. Zafer Havaalanı bunu engelliyor. Birisine peşkeş çekildiği için buraya para bulunamıyor.
Bu hayatın albenisine kendini kaptırıp nefsinin esiri olan kişi ise dünyasını da ahiretini de kaybeder.
Vallahi Sayın Erdoğan, dünyayı bilmem ama sen ahireti peşin kaybettin.